Ay kardeşim bu yemek de ne kadar güzel olmuş. Ellerime sağlık valla. Ay. Ne oluyor?
Merhaba merhaba.
Orçun gene mi ya? Cuma günü yapıyorsun, cumartesi günü yapıyorsun. Bir günde ben rahatça yemek yemeyecek miyim ya? Bomba patlatıyorsun evin içinde ya. Bir gün izniniz yapacak vallahi ya.
Kahvaltıda sen bunları mı yiyorsun?
Hı hı. Orçun istersen sana da veririm.
Ya E ya Ece Ece.
Bak, bak, bak annem.
Dün nasıl okulda kalmıştık ama ya. Çok eğlenceliydi.
Ay evet bayağı güzeldi bu arada.
Acaba bugün nereye gitsek?
Bence bugün A V M'ye gidelim. Ben plan yaptım böyle, öğretmenimi falan da çağıracağım. Bu arada Orçun annem böyle kurabiye yaptı. Alır mısın? En sevdiğin kurabiyeden. Al. Al vereyim sana.
Ee, ben canım canım yam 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 yam.
Yedin değil mi?
Ah, çok güzelmiş.
Bir arkadaşlar bence bugün A V M'ye gidelim.
<chuckles>
Öğretmenimize bakalım müsait mi? Aa öğretmen kitap okuyor. Şöyle cama yaslanalım, bize bakınca böyle diyelim.
<chuckles> Çocuğum ne yapıyorsunuz camımın önünde Ece? Ay içeri
Öğretmenim,
Öğretmenim.
daldılar gene.
Günaydın öğretmenim.
öğretmenim.
Özür dileriz sizi rahatsız ettik ama bizim bugün bazı planlarımız var.
Günaydın.
Siz de dahil olur musun, olur musunuz planlarımıza?
Ay ben sakin sakin kitabımı okuyordum ama neymiş bakalım planlarınız? Belki gelebilirim.
Öğretmenim bugün bütün arkadaşlarla beraber, eğer sizler de isterseniz sizlerle beraber böyle A V M'ye gidelim, bir e, V C Waikiki'ye uğrayalım diyoruz.
Heh. He, tamam ben de gelirim sizinle. Zaten canım sıkılıyordu.
Öğretmenim, siz bana bir şey öğretmeyin.
<chuckles> Ay Orçun yaramazlık deyince de sen be oğlum ya.
<chuckles> <chuckles>
Konuşurken bile arkanı dönüyorsun. Çok ayıp. İnsan konuşurken öğretmeninin yüzüne bakar. Allah'ım yarabbim.
Öğretmenim şey diyecektim bir de.
Efendim, efendim Ececiğim.
<chuckles>
Heh.
E, hani karşı komşumuzsunuz ya, benim annem böyle çok güzel kurabiyeler yaptı.
Evet.
Alır mısınız?
Ay hemen alayım tatlım. Teşekkür ederim. Bir tadına bakayım.
Ya biz ne diyoruz, siz ne yapıyorsunuz?
Annenin eline sağlık. Heh. Ay Allah.
<chuckles>
Hadi bakalım o zaman. E, ben gideyim üstümü giyineyim, çantamı alayım.
Hadi. Tamam öğretmenim, biz de arkadaşları çağıralım.
Görüşürüz o zaman. Aa, bu arada heh.
Efendim öğretmenim?
Ben araba ben arabamı alayım, ben sizi arabayla götürürüm, tamam mı?
Tamam.
Yürüyerek gitmeyin çarşıya kadar.
Tamam öğretmenim.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar bütün mahalle sesimi duysun. Çabuk gelin. Acil alarm. Acil alarm. Arkadaşlar koşun.
Ya nasıl, ne ara geliyorlar?
Koşun koşun koşun. Koşun koşun arkadaşlar koşun. Bugün A V M'ye gidiyoruz.
Heh, çocuklar hazır mısınız?
Ya
Bekleyin, ben arabamı getireceğim.
Öğretmenim geldiniz mi? Peki öğretmenim.
Geliyorum çocuklar, arabamı getireyim. Heh.
Siz arabanızı getirin. Ay arkadaşlar size bu arada şöyle benim kurabiyelerimden, annemin yaptığı kurabiyelerden ikram edeyim. Buyurun. Buyurun. Buyurun Evra. Hazal sana da vereyim. Orçun da yalamış bunu.
bir şey diyeceğim.
İyi.
Eğer aileyle gitseydik ailecek de derdik. Ama okul okul arkadaşlarımıza gittiğimiz için okulcaklarla mı gidiyoruz?
Evet, okulcak.
Evet.
<chuckles> Okulcak gidiyoruz.
<chuckles>
Arya düzgün atla kızım, ezileceksin. Allah.
Öğretmenim.
Hadi.
Bana yer
Efendim.
Öğretmenim.
yok.
Selen'i kucağıma alayım mı?
Heh.
Selen yetişemedi veya Orçun'u.
Ben annemin arabasına biniyorum.
Tamam tamam, alın alın. Herkes birbirine sıkışın çocuklar, sıkışın sıkışın.
<chuckles>
Öyle aralıklı aralıklı oturun.
Evet sıkışın arkadaşlar, sıkışın sıkışın.
Heh. Sıkışa sıkışa oturun bakayım.
Aldık.
Heh.
Tamam hadi gidelim.
Tamam hadi gidelim.
Haydi gidelim.
Allah.
Gidelim, koşun koşun koşun.
Gidelim çocuklar, gidelim. Ay çocuklar dün okulda nasıl bir gün yaşadık değil mi? Ay hala var ya şoktayım ya.
Evet öğretmenim ya. Bu arada arkadaşlar videomuza beş bin like atmayı unut.
Evet.
Bu arada arkadaşlar videomuza beş bin like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. beş bin like atarsanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. Hadi devam edelim. Ya Orçun, akülü araba bu kadar büyük olmazdı ki.
Hadi bakalım oğlum. Orçun yaramaz Orçun. Heh.
<gasps> Öğretmenim, B C Waikiki'de yüzde seksen indirim varmış.
Heh, geldik. Hadi bakalım. Efendim? Oo, çok indirimliymiş. İyi ki çantamı almışım var ya.
Yüzde, yüzde seksen mi? Biraz daha pazarlık yapabilir miyiz acaba?
<chuckles> Bayağı indirim var zaten.
<laughs>
Aa, V C Moda Waikiki'miz yeni açıldı.
yüzde doksan indirim yapabilir miyiz? yüzde doksan <gasps> yaptılar.
Hadi doksan beş hadi.
Aa, tamam diyor.
Şaka şaka.
Hadi doksan
Açılışa, açılışa
<laughs>
beş yapalım ha.
özel indirim herhalde. Hadi çocuklar alışveriş yapmak isteyenler buyursunlar.
Haydi doksan beş olsun. doksan beş.
Koşun koşun koşun.
Ay koşun hemen şöyle. Şu, <gasps> şunlara bak. Ben bunu alayım bakayım nasıl oldu. Yok ya, bu kötü oldu. Ay bu ne
Bu ne ya?
Bakalım.
böyle? Ay hayır. Ay bunu benim annem giyiyor. Bu da çok renkli. Öğretmenim siz bana nasıl şeyler tercih edersiniz?
Ya düzgün bir şey yok mu ya? Bu ne?
Böyle nasıl şeyler güzel olur sizce bana?
Heh.
Bak bu fena olmadı kızım.
Hı hı.
Hah, şöyle ben de değiştireceğim.
Öğretmenim ben
Efendim?
Bu da değil.
beğendiklerimi sepetime ekliyorum zaten. Bakayım bu
Bu ne lan?
Tamam.
fazla renkli, bu olmadı.
Ay Orçun çok komik oldun.
Orçun orası kız bölümü.
Onlar olmadı sana.
<laughs> He.
He.
E burası da kız
Bakayım.
Ay erkek.
bölümü.
Erkek bölümü yok mu burada?
<laughs>
Aa, bak buradaymış.
Bunu da sepete ekleyeyim.
Burada burada.
Bunu da sepete ekleyeyim.
Heh.
Şunu da ekleyeyim. Yok bu güzel değil. Bunu benim annem giyiyor ya. Yok artık buraya çocuk reyonuna bunlar mı koyulur? Heh, şöyle bakayım.
Ben bunu beğendim.
Hı.
Bunu alacağım. Hemen kar- kredi kartı post makinesi var mı acaba? Postla ödemek istiyorum da.
Heh.
Heh, var mı? Tamam.
Öğretmenim bu kıyafetlere yüzde doksan beş indirim yapsak. Ben bir sürü sepete ekledim de.
Tamam çocuğum. Şimdi ekstra indirim istersin çok alıyorum diye. Heh, tamamdır.
Hı hı.
Aa, herkes aldı mı çocuklar? Gelin şöyle bir bakalım bakalım.
Vay Kikici abla.
Neler almışsınız?
Bana yüzde yüz indirim yaparsın. Şaka şaka. Yüzde doksan dokuz indirim yap.
Yapla mı?
Hı, bakayım kıyafetlerinize.
Tamam. Yaparım.
Oo.
Oo, hemen. Öğretmenim benim kıyafetlerim burada. <laughs>
Ay, çok, onun içine mi koydun? Ay ne kadar tatlı olmuşsunuz hepiniz.
Evet.
Güle güle giyin çocuklar. E Ececiğim başka ne yapacağız A V M'de? Bir planınız var mı? Eğer
Öğretmenim.
Ya.
yoksa. Heh, evet.
Hadi acaba.
Bence yemek yemeye gidebiliriz.
Ya.
Çocuklar. Evet. Evet Orçun.
Ya eve gidelim ya, sıkıldım ben. Şaka şaka.
Çocuklar bir şey diyeceğim.
<laughs>
Siz, e, şey yapmışsınız ama size bir önerim var biliyor musunuz?
<gasps> Bir dakika. Ne ya?
Çok güzel bir animasyon filmi gelmiş. Hem de hem de hem sizin yaşınıza uygun hem de öğretici.
<gasps>
İsterseniz evet.
Öğretmenim ben de ona bakıyordum şu anda.
Tamam, biletler benden çocuklar, tamam mı? Hadi gelin bakalım.
Tamam öğretmenim.
Sizi bir sinemaya götüreyim. Gelin. Orçun.
Haydi gelin öğretmenim. Heh, şöyle geleyim.
Akıllı akıllı filmi izliyorsun tamam mı Orçun?
Tamam.
Çocuklar şimdi bir
Merhabalar.
Şöyle.
durun bakalım. Heh, sıra sıra durun siz. Önce öğretmeniniz geçsin, ben sizi alacağım demiştim ya. Geçin bakalım.
Hı hı.
Çocuklar, e, biletler benden. Sizler de isterseniz ekstradan mısır falan, su ne istiyorsanız alın, onları da ben ödeyeceğim size.
Ha!
Tamam mı?
Tamam öğretmenim, mısır alayım.
Ben bu arkadaşı biliyorum. Bu arkadaşı tanıyorum ben.
Heh.
Bana bilet, bedava bilet verir misin? Lütfen, lütfen.
<chuckles> Biletleri ben alıyorum zaten çocuğum. Gel. Heh, hadi bakalım alın çocuklar.
E, teşekkür ederim.
Alın bakalım mısırlarınızı.
Öğretmenim içeri geçebilir miyiz?
Bakalım bir dakika soralım sinemacı beye. Sinemacı bey, e, film başlıyor mu acaba? Geçebilir miyiz? Dikkat edin çocuklar, ben göstereceğim yerleri size diyor.
Ha, teşekkürler.
O gö- kendi gösterecekmiş.
Teşekkürler. Heh, tamam.
Dikkat edin. İçerisi bak, e, kızım içerisi karanlık diyor. Sıra sıra geçin diyor. Bak şimdi şey tutacak.
Şimdi sizi içeriye götürüyorum.
Heh.
Şöyle buyurun.
Hanımefendi <chuckles> siz
Buyurun geçin
Ya
yardımcı olun
geçin.
kusura, kusura bakmayın ama filmi başlattım bile.
isterseniz.
Çocuklar hadi geçin bakalım içeri.
Aa Orçun ah, sıra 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 sıra.
İçeri geçin.
Hadi geçin bakalım.
Şimdi size yerleri göstereceğim.
Heh, geçin bakalım.
Öğretmen hanım siz üçüncü sıraya geçin. Sonra kömür şapkalı sen ortaya geç.
Tamam ben arkaya geçeyim.
Heh.
Buraya mı?
Heh, tamam.
Evet heh, otur. Öbür çocuklar sizler de boş bulduğunuz yerlere oturabilirsiniz.
Oo, çok iyi oldu.
En güzeli arka taraf.
Hı.
Tamam haydi bakalım herkes geldi mi?
Ay bakın her şeyi çok güzel bir şekilde görebiliyorum.
Ay bir kişilik bir kişilik boş yer ver. Heh, tamam bitti. Herkes bindi.
Hı, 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 hı,
Çocuklar sessiz olun. Şimdi film başlayacak. Hem öğretici hem de böyle güzel bir film. İzleyin bakalım sessiz. Ay kızım boğulacaksın.
hı, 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 hı.
Yavaş ye şunu Ece. <chuckles> Ay Allah'ım ben de mısırımı yiyeyim bari. Oh çok güzelmiş.
Arkadaşlar, arkadaşlar annemin yaptığı kurabiyeleri dağıtıyorum. Şöyle size de vereyim. Alın alın bakın.
Oh.
Annem böyle yiyin diye yaptı bakın.
Teşekkürler Ece.
Heh, şöyle geçelim hemen.
Bak Nevra nereden çıktı o çikolata kızım? Aa, çikolata dişlerine zarar verir.
Hmm.
Çok yeme tamam mı?
Hmm.
<chuckles> Bak Ece de yiyor.
Ya bize ne öğretmenim ama ya. Öyle bir gününüm, günümüz var yani. Bence yememiz çok güzel olur.
Bence aferin benim çocuklarıma.
Hmm.
Bak sessiz sessiz ne güzel izliyorsunuz.
Ya koltuğun altına şöyle bir şey buldum.
Heh Orçun.
Öğretmenim bu ne böyle?
Ne?
Koltuğun altına şöyle bir şey buldum.
O polis kartı değil mi?
Neymiş o?
Hayır ya, üstünde böyle Hawaii Hawaii yazıyor, baksanıza.
Hava.
Ana uçak bileti. Nereden çıktı bu uçak bileti? Birisi onu düşürmüş herhalde.
Arkadaşlar herkes koltuklarının arasına baksın.
Heh.
Belki birkaç tane daha buluruz.
<chuckles> Olur mu öyle şey Ececiğim?
Aa, benden de çıktı.
Efe'cim sen onu git. Heh. Efe'cim sen onu git hemen o gişede gördüğün amca var ya o amcaya ver, belki sahibi gelip ister, tamam mı? Hadi bakalım.
Ama bir şey diyeceğim öğretmenim.
Tamam.
Herkes koltuğun arasına baksın.
Heh.
Belki bize özel koymuşlardır. Böyle geldim.
Bakalım tamam bakalım bakalım bakalım.
Benden çıktı öğretmenim.
Ana herkesinkinden de bir şey çıkıyor. Bilge'den de çıkmış. Neler koymuşlar neler. Allah'ım benimkinin içinden de
Öğretmenim bence alalım.
Öğretmenim.
fırça çıktı. Efendim.
Öğretmenim çok önemli bir şey oldu.
Ne oldu Efe?
Ne oldu Orçun?
Uçak biletini Mısırcıya verdim.
Heh. Ay tamam, tamam zaten öyle yapacaktın.
<chuckles> <laughs> Tamam.
Gel otur hadi yerine. Ay benimkinden de tarak çıktı ya.
Allah'ım ya Rabbim.
Allah'ım yarabbim.
<chuckles>
Öğretmenim ciddi misiniz?
Çocuklar.
Ben biraz daha karıştırayım. Benim sabahki yediğim waffle çıktı.
Heh.
Bu nasıl buraya geldi? Neyse yemeyeyim.
<chuckles> Onu cebinde
Hmm.
<chuckles>
unutmuşsundur. Heh, tamam çocuklar, film bak film bitmek üzere. Bu, bu filmden size sorular soracağım.
Of öğretmenim ben sıkıldım. Çok acıktım ya.
Aa kızım dikkatlice dinleyin, sonu geldi işte.
Hmm.
Bakın soru soracağım diyorum pazartesi günü okulda. Aa. Heh, herkes izledi. Orçun. Ay bu Orçun'dan film seyredilmez zaten. Hadi çocuklar gelin.
Aa bitti.
Tamam madem acıktınız gidelim yemek yemeye.
Aa bitti öğretmenim film ya.
Hadi.
Çok güzeldi.
Evet gel bakalım.
Bir sonraki sezonunu da izleyelim bence.
Güzeldi değil mi?
Evet.
Ben demiştim size güzel diye. Hadi bakalım. Allah.
Hadi gidelim yemek yiyelim. Öğretmenim ne yiyelim?
Woohoo.
Burada pizzacı abla var. Merhaba, kolay gelsin.
Orçun. Yaramazlık yapma
Öğretmenim oturun şuraya oturun.
Yukarıda ne var?
Öğretmenim gelin oturun. Öğretmenim durun.
Heh,
Hı.
Aa, aa,
Allah'ım yarabbim bak nereye indiriyor.
<chuckles>
Orçun!
<chuckles>
Öğretmenimiz! Öğretmenimiz ne yapıyorsun?
Ay Orçun'a yapma çocuğum.
Hadi görüşürüz öğretmenim. <chuckles>
Ay Allah'ım yarabbim. Tamam çocuklar.
Merhaba, kolay gelsin.
Heh. İsteyen pizza alsın, isteyen yukarıdan hamburger alabilir, tamam mı?
Hamburger.
Öğretmenim ben hamburger yemeyi tercih ediyorum.
Hamburger kral. <chuckles>
Çünkü ben çok pizza yiyen birisi değilim. Ben hamburger yemeyi istiyorum.
Tamam tamam. Çocuklar yiyece yemeğini alan tamam.
Ben ikisini de gömerim ama hamburger daha iyi.
Yemeğini hmm. alan otursun tamam mı masasına güzel güzel. Hadi bakalım akıllı akıllı. Bakın şurada da masa var.
Hı.
Şurada da masa var çocuklar.
Şöyle oturayım.
Ayakta kalan varsa buraya gelsin.
Hı.
Ayakta kalan buraya gelsin.
Yok yok ayakta kalan yok.
Ay çok
Ama
Tamam.
güzelmiş ya.
oturarak kaldım.
Hmm.
Heh, tamam.
Hmm.
Oturdun mu? Ece yiyor musun kızım?
Hmm. Evet öğretmenim.
Gel gel kızım. Gel. Bak burada boş yer var. Gel kızım gel.
Arkadaşlar ya masayı doldurmayın lütfen ya. Tek bir kişi yiyorsa bir tane koyun.
Ya ya bir şey diyeceğim, ben galiba yanlışlıkla sinemada şeyimi unuttum ya.
Ne mi böyle bir sürü koyuyorsunuz? Hmm.
Ay, anahtar anahtar evimin anahtarı vardı.
Neyini unuttun?
Koş bul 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 çabuk çabuk.
Koş koş çabuk hadi kaybolmadan git al gel. Ben de Orçun'un yerine oturayım.
Hmm.
Şu gel kızım gel, burada boş yer var gel. Gel kızım sen gel şuraya otur. Heh.
Neyse öğretmenim. Ha bak arkadaşımız tek yiyor. Hmm.
Tamam. Heh. Heh, şöyle oturayım.
Öğretmenim ben doydum gerçekten, bana çok ağır geldi bu menü.
Oh.
Ben bu menüyü evime götüreceğim.
Evet.
Hı, ailemle yeriz.
Ya bu, bu ses ne? Alarm ne alarm? Alarm çalıyor. Ay gene mi?
Aa, öğretmenim ne oluyor gene mi ya?
Alarm. Alarm.
Aa, alarm!
Hayır.
Ya ne oluyor ya öğretmenim?
Ne oluyor? Gelin çocuklar gelin.
Gene aynı şey olmuş.
Bu
Çocuklar durun.
Öğretmenim.
Bu alarm da böyle.
Bir dakika bir dakika bir dakika sakin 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 çocuklar sakin.
Ha? Ne oluyor ya?
Toplanın yanıma toplanın. Efe sen de gel Orçun.
Öğretmenim ne oluyor gene?
Geldim geldim.
Yanıma yaklaşın.
Geldim geldim.
Çocuklar böyle bir şey ikinci kez başımıza gelebileceğini hiç düşünmemiştim ama yine kapalı kaldık.
Niye hepiniz bağırdınız ya? Ne oldu?
Hem de A V M'de.
Aa, bu ne?
Öğretmenim orada orada iki
Bu ne?
Dikkat edin.
defa nasıl kapı?
Terno mu?
Evet.
<gasps>
Çok kapatmışlar.
Bu ne?
Burada
Terno mu?
Gelin gelin.
öğretmenim.
Çocuklar.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi Ece, sen, ben, ben ve arkadaşlar beni takip edin.
Efendim.
Tekrar dünkü yaptığımız gibi önce bir çıkış yolu aramamız lazım, tamam mı? Sessiz ve sakin olalım çocuk.
Tamam öğret.
Heh.
Öğretmenim şuralara falan bakalım ya. Buraları da kapatmışlar.
Her yere bakalım. Ah, gel.
Öğretmenim, aramaya bile gerek yok.
Evet, evet efendim.
Her yerin kapalı olduğunu zaten görüyorum ben.
Ya ben bir açık bir yer buluruz umuduyla aramak istiyorum Orçun. Lütfen herkes arasın çocuklar.
Ay bakalım öğretmenim, her yer kapalı, her yer.
Mutlaka bir yer bulacağız.
Of.
Evet, evet her yer kapalı. Aa Ece, kızım gelin diğer çocuklar, bir fikrim var.
Geldik öğretmenim.
Şuradaki e, beyefendi, e, şeyci beyefendi neydi bu? Bir sinemacı beyefendi.
Sinema.
Burada çıkış yok mu? Bilmiyor musunuz? Hiç haberiniz yok mu? Pizzacı hanım, neredesiniz? Buradan çıkış yok mu hanımefendi?
Yok diyor öğretmenim. Yok diyor, maalesef diyor.
Allah Allah, biz niye burada kapalı kaldık? Aa, o zaman Ece şöyle yapalım kızım. Bence biz polisi arayalım.
Öğretmenim! Öğretmenim!
Tamam
Efendim Orçun?
Bak buzdolabını kapatmışlar baksanıza.
öğretmenim. Bekle.
Neyi kapatmışlar?
Normalde, bak, bak normalde burada anten yok ama burayı nasıl kapatmışlar böyle bak.
Ana!
Bak öğretmenim. Bak normalde buradan
Evet, evet.
Ana.
çıkabilirdik.
Aa!
Öğretmenim. Ben çıkarken yanıma telefon almıştım.
Heh.
Onunla polisi arayayım mı?
Tamam.
Bir şey yapayım mı?
Tamam çocuğum, şimdi sen ara bakalım polisi. Bence polisi aramak en iyi fikir şu an.
Tamam.
Polisi arayalım çocuklar.
Polis. Hı.
Heh.
Çalıyor öğretmenim. Dırıdıt dırıdıt. Dırıdıt dırıdıt. Dırıdıt.
Alo, polis merkezi buyurun.
Alo merhaba polis amca. Merhaba.
Me- merhaba, merhaba ufaklık. Efendim?
Polis amca biz A V M'de kilitli kaldık. Bir şey oldu, alarm falan çaldı. Sonra işte burada şimdi buraya böyle zincirler falan yerleştirmişler. Çıkamıyoruz.
Ya ya çocuğum bak burası polis merkezi, öyle şaka yapmak için buraları arayıp durmayın. Ee, sen kaç yaşındasın bakalım?
Tamam. Ben on yaşındayım. Yanımda öğretmenim de var. İsterseniz öğretmenime vereyim telefonumu.
Evet.
Evet evet. Orada büyük
kırk yaşında.
Öğretmenim sizi istiyorlar.
Tamam, alıyorum.
orada büyük birisi varsa ona ver.
Tamam.
Orada büyük büyük, büyük birisi varsa ona ver bakalım.
Tamam.
Alın öğretmenim.
Ver, ver telefonumu, ver bakalım. Alo, merhaba polis bey. Ee, duyuyor musunuz beni?
Evet evet buyurun hanımefendi.
Ee, ben Brookhaven Okulu'nda öğretmenim. Öğrencilerimle beraber biz gerçekten A V M'de şu an kapalı kaldık. Ee, öğrencimin telefonu yanında olduğu için ondan arıyorum. Benim şarjım yoktu. Ee, yani bize yardım eder misiniz? Lütfen, çıkamıyoruz buradan. Sıkıştık burada.
Ee, Brookhaven'da bir sürü A V M var. Siz hangi A V M'den bahsediyorsunuz hanımefendi?
Aa, merkezdeki büyük A V M var ya, hani böyle pizzacı var falan içinde, işte o A V M.
Bir şey diyeceğim.
Ne oldu
Ee,
Hazır kalmışız.
Orçun?
yirmi dört saat A V M'de kaldık diye bir video çekelim mi?
e, ham,
Ay var ya.
Orçun!
Evet.
hanımefendi, hanımefendi isminizle hitap etmek için adınızı öğrenebilir miyim?
Dinliyorum, dinliyorum, dinliyorum. Evet. Aleyna öğretmen. Aleyna benim ismim.
Heh, Aleyna Hanım, eee, şimdi siz merkezdeki A V M'de olduğunuzu söylüyorsunuz değil mi?
Heh. Evet. Evet, evet, evet. Kapıları da kapalı şu an.
Tamam.
İçeride kaldık.
Şu anda peki A V M'de herhangi bir şekilde alarm çalıyor mu?
Evet çalıyor ama kapandı şu an. Ee, önce çaldı, çaldı, çaldı.
Evet şu an bitti.
Sonra kapandı.
Tamam, tamam. O zaman güvenlik sistemi devreye girmiş. Ben bir beş dakika içerisinde geliyorum. Siz orada durun.
Tamam. Tamam, bekliyoruz polis bey.
Müm- mümkünse kapılara falan yaklaşmayın, tamam mı bak?
Tamam, tamam, tamam polis
Tamam.
Peki.
bey. Heh. Çocuklar polis geliyor.
Ya bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Heh. Evet.
Polis, polis gelecek de ne yapacak sanki bizi kurtaracak.
Heh.
Kurtarır tabii. Bizi kurtarmanın bir yolunu bulacaktır eminim.
Öğretmenim bakalım
Çocuklar gelin.
Elektrikli tel koymuşlar.
geliyorlar mı?
Elektrikli tel.
Heh. Efendim kızım, efendim Ece.
Geliyorlar mı diye bakalım mı öğretmenim?
Tamam.
Çok korkuyorum.
Şurada kapıda bekleyelim. Şuraya kadar çok yaklaşmayın çocuklar. Ee, tehlikeli olabilir dedi polis bey. Çok kapıya yaklaşmayın dedi. Orçun!
Aa, Orçun çarpıldı.
Orçun bak gördün mü? Bak elektrik varmış. Yaklaşmayın çocuklar. Yaklaşmayın.
Polis amca geliyor.
Yaklaşmayın. Heh, tamam. Polis geliyor gerçekten, gelin.
Eh, ya ne yapayım? Polis amca buradayız.
Ah.
Polis gelir, gelir.
Korkmayın, korkmayın.
O!
Çocuklar korkmayın, korkmayın.
O! Buralara neler olmuş böyle?
Polis amca ne yapacağız?
Ay evet polis bey.
Bir saniye, eee, Aleyna Hanım beni duyuyor musunuz?
Heh. Evet buradan duyabiliyorum, duyabiliyorum polis bey, buradayız.
Siz ne yaptınız buralara böyle ya? Hırsızlık mı
Vallahi biz bir şey
Bir anda alarm
yaptınız?
yapmadık.
çaldı. Hayır bir şey yapmadık.
Si bakın şimdi bakın şimdi bu A V M'nin özel güvenliği var.
Çocuklar kapıya yaklaşmayın, kapıya yaklaşmayın çocuklar. Heh.
İçeride bankalar olduğu için ve kuyumcular da olduğu için. Hey ufaklık içeri gir.
He.
İçeri gir ufaklık.
Ya nereye gittin polis amca ya bizi burada bıraktın?
Polis bey.
Buradayım, buradayım, buradayım.
Heh.
Bir saniye Aleyna Hanım, bir saniye, bir saniye durun. Ee,
Tamam.
Polis amca bir selfie çekebilir miyiz?
şuraya bir bakayım bir saniye.
Ya bir çıkış yolu var mı siz bir baksanız.
Ee, yok buradan.
Polis amca bir şeyler yap.
Bir dakika, alarmı kapattığınız zaman normalde kapılar otomatikmen kapan açılır ama siz alarmı kapattı, kapandı mı alarmlar?
Ya biz alarma dokunmadık ki.
Alarm otomatik kapandı.
Ya şu,
Yani alarmın neden çaldığını bile bilmiyoruz. Görmedik bile.
ya şu, ya şu kırmızı şapkalı çocuğu içeri al, orada selfie çekiyor ya.
İçeri gir Orçun.
<laughs>
Orçun, çocuğum, Ece, Orçun içeri geçin. Bak elektrik var diyor tellerde. Şuradan durun.
Şuraya bir dakika. Ş-, şuraya bir dokunayım bakalım bir saniye.
Heh. Bakayım.
Oo, evet.
Çok var mı?
Burada elektrik var. En iyisi ben bir saniye.
Tamam. Arya sen de geç. Heh.
Ben en iyisi, en iyisi itfaiyeden yardım almamız gerekiyor.
Geç kızım içeri. Heh. Tamam, tamam.
Peki.
Ama bir saniye, ondan önce şu şeyin bir, e, neydi onun ismi? Bu A V M'nin sahibini bir aramam lazım. O da gelirse belki kapıları açmamıza yardımcı olur.
Tamam, tamam. Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Orçun niye bu kadar korktun ki?
Hı.
Burada takıldığımız için, kaldığımız için mi korktun?
Yo.
Ay Orçun.
Alo.
Gene bir işler mi çevirdi bu
Alo.
Allah'ım.
çocuk acaba? Heh.
Alo. Alo Engin.
Aha.
He, ben, ben, ben Yusuf abin, komiser olan he. Ya bu bizim merkezde bulunan bir A V M vardı ya.
Allah'ım ne oluyor ya?
He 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 o. Ya orada bir tane sınıf var. Çocuklar gelmiş sinemaya gitmişler. Orada biri alarmı mı yapmış, bir şey mi yapmış? Alarm çalışmış, bütün kapılar kilitlenmiş ya. He. Şu A V M'nin sahibinin adı, adı vardı ya, neydi onun adı ya? Coşkun muydu? He, Coşkun'a bir ulaşsana, gelsin şu A V M'nin başına gelsin. He, tamam. Tamam hadi kapat.
Polis amca.
Tamam ben tamam ben A V M'nin sahibi Coşkun'a ulaşmaya çalışıyoruz.
Polis bey ne oldu? Ne dediler?
O arada ben de itfaiye arayayım.
Tamam. Tamam.
Allah'ım öğretmenim ne oluyor?
Ah çocuklar.
Polis merkezinden itfaiyeye, polis merkezinden itfaiyeye, polis
Ne kadar şaşkın birisine denk geldik.
Tamam çocuklar.
merkezinden itfaiyeye. Beni duyuyor musunuz?
Sakin durun.
Tamam.
Evet, duyuyoruz, buyurun.
Efendim şu anda A V M'de mahsur kalan bir takım öğrenci grubu var. Lütfen onları kurtarmaya gelmek için ekibinize gelir misiniz? Bekliyoruz sizleri de.
Hemen intikal ediyoruz. Açık adresi alabilir miyiz?
Merkezde ya. Polis evinin karşısında ya. Allah.
Hemen. Kenardaki yer mi? Hemen geliyoruz.
Evet.
Hemen intikal ediyoruz efendim.
Hadi. Tamam. Allah Allah ya.
Çocuklar itfaiye de geliyor.
<laughs>
Ay memur bey ne zaman gelecek bu itfaiye? Ben klostrofobi oldum yani. Biz dün de bir kapalı kalmıştık.
beş dakikaya geldi geldi. on dakika olmadı yirmi. En kötü ihtimalle yarım saate buradalar, tamam mı? Siz içeri geçin
Ya
Ay.
bakalım.
polis amca deli etme bizi.
Ya arkadaş kim? Şimdi ben şimdi birazdan içeriği buraları bir kaldırayım, sizi sorgulayacağım.
Ee,
Siz acaba hırsızlık mı yaptınız, bilmem ne mi yaptınız belli olmaz.
Polis bey. Yok yok. Bir şey söyleyebilir miyim?
ya hayır biz pizza yiyorduk.
İşte geliyor.
A, vallahi.
Gel gel gel. Gel
Özel
Geliyor.
buraya gel, düz gel.
harekat.
Şey görevliler siz de gelin, siz de gelin.
Gel gel gel.
Pizzacılar. Bir şey diyeceğim ya bu pizzacıların Coşkun Bey numarası yok mu sizde? Siz burada çalışıyorsunuz ya.
Yanaştır yanaştır yanaştır. He tamam.
Allah. Ay geldi. İtfaiye geldi.
Şimdi
Geldiler.
Herkese merhabalar.
ee, merhabalar.
Heh, merhaba.
Biz geldik. Sakin olun. Sakin olun. Biz geldik. Şimdi öncelikle çevre güvenliği alındı mı?
Oh çok şükür.
Valla çevre güvenliği müvenliği alınmadı.
A alı, a, alındı.
Burada elektrik tellerinde elektrik var diyorlar. O yüzden ben yanaşamam.
Elektrik var mı?
Bir el, <laughs> bir elle bakalım bir.
Bir bakayım bakayım bir. Vıy!
<laughs>
Elektrik çarpıyor.
Vıy vıyla.
Ac aca acaba püskürsek ne olur? Yok.
Ya ya alev var.
Bence kırarak.
Bir dakika bir dakika. Sen itfaiye eri olduğuna emin misin? Sen ne yapacağını biliyor musun?
Vallahi ben yeni yeni atandım bu itfaiyeciliğe. Bekçiydim normalde.
Bekçi mi? <laughs> Allah.
Bana bana ya kır diyorlardı ya söndür diyorlardı.
Desene.
Ay.
O zaman, o zaman bir dakika arkadaşlar. Hadi şunları biraz vuralım. Şunları sökelim şunları. Vurun. Sökün şunları.
Ay elektrik çarpıyor, elektrik çarpıyor. Ay dikkat edin.
Ya bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Ne oluyor?
Kırmızı başlıklı çocuk.
Ya bir şey yapın.
Şu içerideki alarmı kapatırsan belki şu elektrik gidebilir. Bir kapatın bakalım onu.
Ya alarmın nerede olduğunu biz ne- nereden bilelim?
Ya bir şey alarma dokunmadık bilmiyoruz. Allah Allah.
Hayır.
Bir şey diyeceğim.
Alarm nerede?
Yani bilmiyorum.
Bir dakika, o kırmızı başlıklı biliyor.
Polis bey.
Bak o kırmızı şapkalı çocuk biliyor. Ona bakın, ona bakın.
Şey,
Bak of.
Orçun?
polis bey. Allah.
Hı? Efendim?
Allah bilmiyorum.
Gene mi bir şeyler yaptın sen?
Polis bey.
Hayır, ben gerçekten yukarıya yukarı diyorum ya, şey sinemaya anahtarımı almaya gitmiştim.
Tamam. Polis bey bir şey söyleyebilir miyim?
<chuckles>
Evet.
Burada üç tane A V M çalışanı var. Ee, şey hem V C Y iki'deki bayan var. Ee, hem de pi-, şeyci var, pizzacılar falan var. Onlar biliyorlardır belki alarmın yerini.
Ya bir yerde vardır yani.
Soralım mı?
Orada burada da şimdi Coşkun da tatile mi gitmiş, nereye gitmişse gelmesi uzun sürer.
Şey, Mısırcı Bey.
Siz oradan bulun, düğmelere bir şeylere basın yani.
Ee, hanımefendi.
Alarmın yerini biliyor musunuz?
Siz biliyor musunuz? Bence şu bayan biliyordur. Şu bayan. Aa, biliyor, biliyor, biliyor. Gelin.
Ya itfaiyeci abiler bir şey yapıyormuş gibi gözüküyorsunuz ama hiçbir şey olmuyor bu arada.
Gelin, gelin, gelin. Gel.
Neyse gideyim yukarı.
Ana alarm burada.
Kızım sen içeri git. Sen ne anlarsın ya? Bıcırık boyunla.
Bakayım.
Allah Allah ya.
Aa burada. Öğretmenim basalım.
Kapatın.
Vaya. Paf! Öğretmenim bir şey oldu mu?
Kapatın, kapatın.
Bir şey olmadı galiba.
Bakın bakayım.
Bozdum galiba. Ben bir aşağı gideyim bakayım.
Tamamdır. Kapıları kırdık.
Ana
Gelebilirsiniz, gelebilirsiniz. Gelin, gelin, gelin.
Çok şükür.
kurtulduk çok şükür. Oh be.
Oh.
Hay Allah'ım.
Allah'ım çok şükür.
Te te teşekkürler şimdi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hepiniz sıraya geçin bakalım. Çabuk sıraya geçin çocuklar.
Tamam geç.
Çabuk sıraya geçin.
Bir dakika.
Hep.
Geçelim.
Ben, ben öğretmenim, ben dizerim.
Ben sınıf başkanı olarak ben de duruyorum.
Heh. Evet.
Çabuk sıraya geçin. Kimse bir yere kaybolmasın.
Arkadaşlar dümdüz dizilin.
Ece'nin yanına.
Dizilin dümdüz şekilde.
Ece.
Dizilin
Tamam.
Kaç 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 kaç.
arkadaşlar. Dizilin, dizilin,
Herkes sınıf
Lan gel buraya.
dizilin.
Gel buraya.
başkanının yanına. Sınıf başkanının yanına.
Şu ufaklık kaçıyor.
Arkadaşlar her...
Şu ufaklığı yakalayın.
Ana! Yakalayın.
Orçun! Orçun bak bende ne var Orçun, bak annemin sabah yaptığı waffle var.
Orçun sen var ya.
Bak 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 bak.
Ya ben yapmadım ya, ben polisten korkuyorum.
<chuckles>
Orçun bak waffle'ım var.
Ya itfaiye erleri çabuk şunlara yardım edin. Şunu yakalayın.
Waffle waffle Orçun.
Gel buraya Orçun.
Ya ben yapmadım
Allah'ım yarabbim niye kaçıyor bu?
Roblox oynamak ister misin?
polisten korkuyorum.
Bak Messi Messi
Dur onu
Dur lan.
Messi.
söndüreyim dur. Dur onu söndüreyim dur.
Oh, yakala şunu. Hah.
Heh, tamam.
Seni yaramaz seni.
Oh be.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Gel bakalım buraya. Heh.
Bir dakika şunu bir arabanın bagajına bir koyayım şunu.
Tamam. Heh.
Ben bu çocuktan şüpheleniyorum.
Ee, şey polis
Lan.
Dur.
amca. Yani ben sana olanları söyleyeyim.
Heh, tamam.
Orçun'un bir kere ev anahtarı yok ama Orçun sinemada ev anahtarımı unuttum diye sinemaya gitti. Bence Orçun bastı alarmlere şaka olsun diye.
Hmm.
Çünkü
O zaman
Ay.
Orçun'un ev anahtarı yok.
o zaman tamam, ben sizin öğretmeniniz değilim çocuklar.
Evet.
Bir dakika durun bakalım. Ee, Ale- Aleyna Hanım'dı değil mi hanım?
Heh. Evet, evet, evet Aleyna.
Evet. Lütfen buradaki bütün çocukları alıp e, polis merkezine getirir misiniz? Ben şu
Ya polis
Tamam.
şu şapkalıyı öne...
dayı.
Gel buraya. Polis dayı mı?
Polis dayı, dayı, polis dayı, polis
Geçsene arabaya.
<chuckles>
hoca.
Ya bu e, karşımdaki kız ça- bastı alarmı.
Kim?
Ay çocuklar.
<chuckles>
Sessiz olun. Polis amcanız şimdi çözecek her şeyi. Herkes polis, herkes polis karakoluna.
Tamam herkes binsin.
Hadi bakayım.
Tamam. Biz gidiyoruz.
Hadi bakayım. Gidin. Hadi yürüyün bakayım. Siz de itfaiyeciler, siz de gelin.
Haydi götürün bizi. Ya polis amca biz yapmadık.
Hadi gelin.
Yanındaki kırmızı şapkalı çocuk çok e, şeydir. O yüzden bence o yapmış.
Siz de gelin. Siz de gelin.
Çok yaramaz.
Hadi, hadi bakalım herkes. Belki pizzacıyla şeyci yapmıştır. Onlar da gelsinler. Her, herkes gelsin. Hadi bakayım.
Ah, çok güzel Roblox.
Koşun koşun koşun.
Kız, kızım kalk oradan.
Açılmıyor ya. Buradan Roblox açılmıyor öğretmenim.
Ya orası özel güvenlik sistemi. Kalk oradan. Allah Allah ya.
He tamam.
Kalkın çocuklar, kalkın. Kalkın sorgu odasına.
<gasps>
Geçin bakayım hadi.
Hep
Hep beraber. Siz de siz de hadi.
akıllı olun.
Vaykiki hanımefendi buyurun.
Evet.
<chuckles> Gelmeyeceğim diyor.
Şimdi hep birlikte sizler dışarı çıkın bakalım bir. Sizler dışarı çıkın.
Orçun, ne yaptın bakalım?
Sizler dışarı çıkın.
Çıkıyoruz.
Sizler şuraya gelin. Çocuklar sizler bu tarafa gelin.
Ben şuradan izleyeyim bari.
Hepiniz şuraya geç. Şimdi ben ona soracağım.
Herkes sıraya dizilsin bak. Böyle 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 sıraya dizilin böyle.
Hı.
Heh.
Bakın Orçun.
Hadi bakayım. Aa, tamam.
Orçun telefon oynuyor.
Oğlum. Oğlum biraz şimdi öğretmen hanım
Ah, ah.
<laughs>
siz bu çocuğun yaşı ufak olduğu için bunun yanında olmanız kabul edilebilir. Bunda bir sıkıntı yok.
Tamam.
Hey bıcırık dışarı çık.
Evet.
Heh. Şimdi kırmızı şapkalı çocuk bana bak.
Ha.
Ayak. Lan.
<chuckles> Ha, şey.
Orçuncuğum telefonu bırakıp polis amcana
Ha,
He.
bakar mısın?
bakıyorum.
Olay anında ne yapıyordun?
Ne yapıyordum? Yemek yiyordum.
Heh, sınıf başkanı sen de gel. Heh.
<chuckles>
Peki ne yiyordun?
Bir hamburger yedim. Hem de soslu soslu.
Peki. Peki, yemeği yerken yanında kim vardı?
Ee,
Eee, kim vardı? Yanımda kim vardı?
ben vardım. Ee, şey bey, polis dayı bey, polis dayı bey.
<chuckles> Doğru, evet.
Ee, bu şimdi yemek esnasında bizim bu yaramaz Orçun dedi ki benim dedi anahtarım dedi sinemada dedi düştü dedi.
Evet.
Öğretmenim dedi gidebilir miyim dedi. Ayrıldı gitti.
Evet, gidip gidip anahtarımı geldim.
Sonra da alarm çaldı.
Ondan sonra da geri geldim.
Polis dayı, Orçun'un ev anahtarı yok bir kere. Çok sakar olduğu için ailesi evin anahtarını vermiyor.
Aa, bir de polis dayı bey, e, siz böyle birisi yaptı mı deyince Orçun utandı kaçtı saklandı.
Hımm.
Evet.
Yani o zaman s- buradaki kimse suçlu değil diyorsunuz yani, doğru mu?
Evet.
Evet doğru.
Ee, vallahi ben Orçun'dan şüpheleniyorum diyorum yani.
Ve ayrıca polis dayı, o Orçun sinemada benim anahtarım var deyip üst kata çıktı.
O
Sinema aşağı kattaydı.
Evet aynen öyle oldu.
Hımm, o zaman gel, kalk bakalım çocuk.
Kalk bakalım Orçun.
Çabuk.
Sizin işinizi ben yapayım.
<laughs> Yaramaz Orçun.
Orçun çabuk.
Gel buraya.
Du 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 da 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 da.
Heh. Lan! Allah'ım bu çocuk nasıl bir çocuk? Lan benim Bir dakika.
Yaramaz yaramaz. <laughs> Hemen buyurun buyurun.
Kapıyı açın bakalım. Orçun sen şimdi seni gidip nezarete atacağım. Annen baban gelsin seni çıkarsın. Geç içeriye.
Çocuğum karıştırmayın öyle şeyleri.
Heh, tamam.
Allah Allah gitmişler.
Herkes tamam.
Karıştırmayın.
Aleyna Hanım şu bebelere, şu bebeleri dışarı alır mısınız?
Çocuklar hepiniz Aleyna ablanızı, Aleyna
Bir şey diyeceğim.
Ya polis amca bir şey diyeceğim.
öğretmeninizi takip edin. Heh.
Yeni bir polis akımı çıktı da benimle o akımı yapar mısınız?
Hapishaneye bir daha bakın.
Böyle kelepçeyi sallayacağız.
Hapishaneye baksak mı bir daha?
Allah Allah. Ha, Orçun
Hapishaneye
Tamam.
hapishaneye bakın diyor.
baksak bir daha.
Bir dakika. Ben şimdi şu çocuğun bir girişini
Bakalım.
Orçun kaçmış.
yapayım. Bir dakika ben şu çocuğu... Kaçamaz, kaçamaz. Gelin buraya.
Heh.
Kaçmış vallahi kaçmış.
Yok yok. Ya burası full güvenlikli bir polis merkezi ya. Merak etme kimse çıkamaz buradan. Tamam Aleyna Hanım.
Full güvenlikli diyorsunuz
Evet.
Ee, benim işlemim sizinle bitti.
da.
Sizi kurtardık. İtfaiyeciler de sizi kurtardı.
Ama benim benim çocuğum orada mı kalacak daha küçücük çocuk hapse mi attınız?
Evet. Şimdi A V M denilen yerler büyük yerler. Öyle istediğiniz gibi gidip de böyle alarm tuşuna basarsanız cezası var. O yüzden Orçun'un ailesi gelsin. Orçun'un ailesi gelene kadar biz onu burada tutacağız. Misafir edeceğiz.
He.
Ona merak etmeyin bakarız. Siz gidin.
Ne kadar güzel bir şey.
Tamam. Tamam. Kızım Ece kalk
Arkadaşlar şşt,
Bir dakika.
oradan ya
sessiz olun, telefon
Lan.
yavrum.
çalıyor.
Bir dakika.
Alo merhabalar.
Ya,
Ana.
Okul mu yandı?
ya bu çocuk ne yapıyor burada?
Anam anam Orçun.
Polisi mi arıyorsunuz?
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu çocuk nasıl çıktı oradan? Gel buraya seni ufak sıçan.
Va- Valla bence polis bey siz direkt bunu bir, bir yerlere kapatın.
Polis amca. Polis amca size
Polis bey, polis
İçeri geç bakayım.
telefon var.
bey, polis bey, bir bakar mısınız?
Aha.
Evet.
Güvenlik kamerasından bakıyorum da bir bu odaya gelir misiniz size zahmet?
İtfaiyeci çağır. Ha?
Bu ne? Bu ne ya? Bu uzaylı mı bu? Ne? Nereden gelmiş bu?
<laughs>
Siz
Ben kamera yönetmeninler kamera gö yönetmeniyim ben. Deminki alışveriş merkezindeki, eee, yerlere bakıyorum da güvenlik kameralarından bu kırmızılı şapkalı arkadaş yapmış.
He.
Evet. Tahmin ettiğim gibi.
Yani Sizin tahmin ettiğiniz gibi,
Kesin.
He.
ııı, tam teşekkülü bu arkadaş yapmış.
Doğru.
Bilginiz olsun efendim.
Tamam.
Allah!
Merak etmeyin. Şimdi ben onu içeri alıyorum. Gel lan buraya ufaklık.
<laughs> Yapmadım
Öğretmenim
Tamam.
ben.
beni şimdi hapise atmayacaklar değil mi? Bana bir tane telefon geldi. Ben de bana geldi sandım. Açtım, okul yandı.
Allah!
Acil polisi arayın diyorlardı.
Ya bir de o oyuncak tabancayı da bırak bakalım bir. Evet tamam.
Tamam bırakıyorum.
Hadi bakalım.
Tamam.
Orçun giderse
Ee,
Gelin çocuklar.
ben de giderim.
Aleyna Hanım.
Evet.
Aleyna Hanım siz, siz gidin artık buralardan.
Tamam hadi çocuklar çıkın bakalım. Çıkın çıkın.
Orçun hadi.
Hey ufaklık dışarı çık.
Orçun hadi hepiniz dışarı.
Çıkın dışarıya.
Çıkın bakayım.
Evet.
Çıkalım dışarıya.
Ha.
Heh.
Şöyle gelin.
Sen de sakın buradan gitme yoksa seni hapishaneye götürürüm bak.
Toparlanın bakayım şöyle gelin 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 gelin. Ece koş. Heh.
Toparlanın, toparlanın. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like, like, like.
Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.